Baskil kayısısının Malatya kayısısından farklı tescil edilmesi talebi Elazığ siyasetini bir araya getirdi. M H P Milletvekili Semih Işıkver, AK Parti Milletvekilleri Profesör Doktor Erol Keleş, Ejder Açıkkapı, Mahmut Rıdvan Nazırlı ve C H P Milletvekili Gürsel Erol ortak bir açıklama yayımlayarak Baskil kayısısının da kendi adıyla tescillenmesi gerektiğini savundu. Elazığlı vekiller hiçbir üretici veya şehir hedef alınmıyor, amaç ürünün hak ettiği değeri almasıdır diyerek süreci savundu. Malatya ve Elazığ kaderi, kültürü, bereketi ortak iki şehirdir. Kayısı hem Malatya'nın hem Elazığ'ın ortak değeri olmalıdır ifadelerine yer verildi. Elazığlı vekillerin açıklamasında sık sık kardeşlik ve birlik vurgusu yapılırken bu ifadeler Malatya'da samimi bulunmadı. Baskil kayısısı da tescillenmesi çağrısı Malatya kayısısının marka değerini zedeleyebilecek bir hamle olarak değerlendirildi. Elazığlı vekillerin bu hamlesi deprem sonrası toparlanmaya çalışan Malatya'da medyada tepkiyle karşılanırken Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan tartışmayı büyüten isim oldu. Yıllardır sürdürdüğü kayısı hamlesi sonrası bu kez siyaseti de peşine takan Alan benzer bir çıkışla yeniden gündeme geldi. Başkan Alan yaptığı açıklamada Baskil kayısısının aroması, şekeri ve lezzeti Malatya kayısısından daha özel bir konumda. Bu ürün Malatya kayısısı etiketiyle satılıyor ve bu yanlış diyerek tartışmayı alevlendirdi. Alan ayrıca iki bin yirmi üç depremi sonrası Malatya Kayısı Borsası'nın yıkılmasını fırsata çevirmeye çalışarak Kayısı Borsası'nın Baskil'de kurulmasını önermişti. Bu önerisini de yeniden hatırlatan Alan, ETAK tesisini de bu amaçla kurduk dedi. Başkan Alan, amacımız husumet değil, rekabet diyerek açıklamalarını yumuşatmaya çalıştı. Ancak Baskil Kayısısı Malatya Kayısısından daha özel sözleriyle Elazığ'ın asıl hedefinin rekabet değil, Malatya'nın tescilli markasına ortak olma çabası olduğunu gözler önüne serdi.
Bugün çıkar bugün.
Öyle mi?
He.
Elazığ'ın Baskil ilçesinden sonra Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesi de kayısı tescili için harekete geçti. M H P Kahramanmaraş Milletvekili Doçent Doktor Zuhal Karakoç, Elbistan kayısısının kendi adıyla tescil edilmesi için girişim başlattı. Milletvekili Karakoç'un Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Gacır ile yaptığı görüşmede Malatya kayısısı coğrafi işaretinin uzun yıllardır Elbistan bölgesini de kapsadığını hatırlattığı öğrenildi. Ancak Karakoç, Elbistan'da yetişen kayısının iklim, aroma ve verim açısından farklı olduğunu savundu. Karakoç, Elbistan'ın bereketli topraklarında yetişen kayısının farklı olduğunu belirtirken, verilere göre Elbistan'da yüz dokuz bin altmış dekar alanda kırk altı bin üç yüz doksan ton kayısı üretimi yapılıyor. Karakoç, bu üretim gücünün ve kalitenin kendi adıyla tescili hak ettiğini ifade etti. M H P'li Karakoç, bu kadar güçlü bir üretim kapasitesi varken Elbistan kayısısının Malatya kayısısı adı altında anılması adil değildir.
Bu üreticimizin emeğine ve Kahramanmaraş'ın onuruna gölge düşürür diyerek tepkisini dile getirdi. Meydanı boş bulan komşu şehirlerin Malatya kayısısına göz dikmesi veya tescil istemesinin yankıları daha uzun sürecek gibi.